Bültenimize bir trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde seyir halindeki kamyonetin refüje çarpıp takla atmasıyla meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza dün saat 19.30 sularında Antalya-Burdur Karayolu Bucak Susuzköyü kavşağında meydana geldi. Seyir halinde olan 15 PB 232 plakalı kamyonet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüje çarparak takla attı. Kazada otomobildeki iki kişi yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.